Ay, ayacıklarıma kaya suları indi ya. Ne kadar büyük ev almışsınız beyefendi böyle. Temizle temizle bitmiyor vallahi çok yoruldum artık pisletmeyin yani.
Ee, bittiyse sen gidebilirsin. Hadi artık işim var benim.
Ya beyefendi karınız nerede? Karınızla konuşmam gerek. Benim acilen paraya ihtiyacım var ya. Okula gidiyorum ben. Okul taksidi ödememiz lazım. Bizim paramız yok.
Ya karım nerede ne bileyim. Gelince sorarsın ona.
Ya iyi bakın beyefendi bir daha o tuvaleti kakanızı yapıp bırakmayın tamam mı? Nasıl bulmak istiyorsanız öyle bırakın yeter artık ben sizin kakanızı temizlemek zorunda mıyım ya? Bıktım artık kokudan giremiyorum. Maske takıp giriyorum tuvalete böyle bir şey olabilir mi? Ne istiyorsunuz? Ne bırakıyorsanız tuvalete. Tuvaletten çıktıktan sonra böyle kafa yapıyorum. Böyle harika bir kafam oluyor beyefendi. Neyse hoşçakalın gidiyorum ben.
Hoşça kal, hoşça kal, bir daha gelme.
Ama ben de çok meraklıydım ya gelmeyi sanki. Hay Allah ya of içeride okul çantamı unuttum. Şimdi bu şa... Aman. Aman aldatıyor bu lan karını yoksa. Lan beyefendi ne yapıyorsunuz siz? Aman gözlerime inanamıyorum kanka. Allah seni kahretmesin ne yapıyorsun burada el adamıyla cıbıldak cıbıldak.
Kanka ya benim sevgilim.
Ya sen manyak mısın? Ne demek o benim sevgilim? Adamı görmüyor musun? Adam kaç yaşında evli ve beş çocuklu. Bu adamdan sevgili olmaz kanka. Kakasını yapıyor temizlemiyor bile vallahi billahi bak yalan söylemiyorum.
Sen aşkı nereye temizlesin kanka?
Kanka Allah seni kahretmesin kör müsün lan? Adam kapkara ya görmüyor mu? Kömür olmuş adam beş yıldır yıkanmıyor ne biçim zengin bu? Olmaz vallahi babam duyarsa seni ayaklarını kıyar ne yaptın sen Allah kahretmesin.
Kanka ne yapabilirim ya, aşk oldum, aşk böyle bir şeymiş. Demek ki kanka ya.
Allah seni kahretmesin ya. Şugar dedi şugar dedi diye diye bunu mu buldun kızım? Bunun dedelik böyle dişi bile yok kanka bunun baksana dişi olmadığı için ağzını kapatmış ya.
Bana bak küçük kız. Çok oluyorsun sen. Hemen git evimden yoksa polisi çağırırım.
Lan sen kimsin de beni tehdit ediyorsun? Ulan karın aldatması gelmiş beni tehdit ediyor ya. Ben de çok meraklı değildim ulan size. Gelmiyorum bir daha böyle. Kafanı da kendin temizlersin. Ya o kadar yorgunum ki. Nasıl gideceğim yarın ben okula ya? Bir de benimle dalga geçerler şimdi kesin. Onlara hava atmamam gerekiyor. En başta onları zengin de, zenginim dememem gerekiyordu. Allah kahretsin ya. Dedeciğim ne yapıyorsun? Selamun aleyküm.
Ee, evladım. Canım benim, güzeller güzeli torunum. Nerelerde kaldın? Gözüm seni aradı hep yollarda.
Ya dede nerede kalayım ya? Bizim çatlak adam yok mu bir tane var ya? Manyak mıdır nedir ya? Onun tuvaletinde bayıla kalmışım temizlerken. Ne oldu sen otuz üçte ne oynuyorsun? Yılan kapmaca mı oynuyorsun yoksa dede?
Ee, yok evladım. Senin okulundan e, bir mesaj gelmiş ama okuyamadım. Ee, bak bakayım ne yazıyor şurada.
Ya ver dede ver ver bakayım ver. Allah kahretsin gene para isteyecekler kesin ya. Allah kahretmesin. Dede dede ne yazıyor burada ya?
Allah kahretmesin ya. Hafta sonu okulda balo varmış. Biz mezun oluyoruz ya hani okulda. Of ya tam da kurtuldum derken şimdi ben nasıl gideceğim baloya? Benim baloya gidecek kadar param yok ki. Baksana balo diyorsun beş yüz liraymış. Ne de beş yüz lirayla nasıl gideceğim ben baloya?
Evladım bir şey olmaz, kredi çekeriz evladım, yeter ki sen git, güzeller güzeli kızım benim.
Ya dede beş yüz lira için kredi mi çekeceğiz? Ya ayrıca ben arkadaşlarıma zenginim dedim ya. Allah kahretsin. Dur be ben şu Pelinsu'yu arayayım bir ne yapıyormuş ne ediyormuş. Dın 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 dın.
Alo.
Kanka bizim okulun balosu varmış ya. Ne kadar sevindim ne kadar sevindim anlatamam sana.
Ciddi misin? Hemen katılmalıyız.
Evet kanka da bir şey diyeceğim sana. Balo beş yüz liraymış ya, duydun mu?
Kanka boş ver ya, çok ucuzmuş. Ben alırım bu baloyu, sana da veririm. Ha belki canlar da gelir.
Ya kanka gerek yok zaten. Ben dedemle konuştum. Dedem dedi ki hemen çıkardı parayı masaya koydu. Al kızım dedi, git kızım dedi. Tabii ki gideceksin dedi. Bu senin en özel günün dedi de. Şey diyecektim ya. Sen kesin gidecek misin yani şimdi? Bilmiyorum aslında yani. Paralık bir durum yok biliyorsun. Biz zenginiz zaten ama e, bir yorgunluk var üstünde sanki benim, havada sıcak bu yaz ayında. Pek çekilmez gibi balo, ne dersin ki?
Kanka boş ver ya. Zaten bizim salonda yapacaklarmış kapalı. Hadi ucuz ama pahalı pahalı şeyler alalım. Onlar da bize zaten ucuz geliyor değil mi?
Tamam kanka. Alırız pahalı pahalı şeyler de ee, şey şey ya ben çok yoruldum bugün, şeye gittim. E, yüzme kursuna gittim biliyorsun, hafta sonları benim yüzme kursum var ya, oradan geliyorum şimdi, çok yorgunum. Ben herhalde annemgille falan gideyim ya, kusura bakma, olur mu kankito?
Tamam o zaman şey yapalım mı kanka? Bu arada kanka senin evde parti vereceğim. Hani sizin ev büyük ya, bizim ev biraz küçük.
Ya ne demezsin kanka, kocaman bizim ev, malum havuzu falan. Olur olur inşallah düşünürüz. Hadi kapatıyorum, yarın okulda görüşürüz. Çıkırt. Allah kahretsin ya. Kızın dediklerine bak. Ben diyorum baloya gelecek payam yok. O da diyor ki gel pahalı pahalı kıyafetler alalım. Ne yapacağım ben şimdi, dedeme nasıl söyleyeceğim böyle bir şey ya. Acilen benim paya bulmam lazım. Ulan benim fakir kankam şukur dedi bulmuştu kendine. Acaba bana paya verir mi? Yok yok, bana paya vermez. En iyisi annemden kalan altın küpelerimi bozdurmak olacak. Anneciğim babacığım özür dilerim ama ben sizin bana son emanetiniz olan küpelerimi satmak zorundayım. Çünkü ben yalancının tekiyim. Benim hayatım da yalan aslında. Ama ne yapabilirim söylesenize. Hem bu zengin okulda okuyup hem nasıl fakirim diyebilirim ki. Beni eziklemelerine nasıl müsaade edebilirim? Şimdi nasıl kurtulacağım bu işin içinden? Hem payam yok, hem çirkinim. Evimde parti vermek isteyen arkadaşlarım var ama benim evimin çatısı bile yok. Lütfen bana Yardım edin oradan. Konuşun birileriyle bana bir yardım edin uzatsınlar. Yoksa ben daha fazla dayanamayacağım. Sizin yanınıza geleceğim. Hoşça kalın anneciğim. Gelinlikten kalma küpelerini satmak zorundayım. Özür dileyim. <laughs> Of ya şimdi okul kıyafeti giydim diye inşallah benimle dalga geçmezler. Ay kankiç olayım, kankiç olayım, canım kankiç olayım. Ne habersiniz, nasılsınız?
Bebiko nerede kaldın ya? Ne, niye bu kadar geç kaldın? Niye okul kıyafetleri giydin kızım? Biz okulda okul kıyafeti giymiyoruz ki.
Ya sormayın başıma gelenleri ya. Biz şimdi benim şoförle geliyorduk. Ondan sonra bizim arabanın tekeri patladı. Ondan sonra adam arabayı tamir ederken benim üstüm başım kirlendi. Ondan sonra benim yanımda da sadece okul kıyafeti vardı. Onu giymek zorunda kaldım ya.
<laughs> Zengin olmak da ne kadar zor bir şeymiş ya. Şoförü, şoförü işte oluyor. Arabanın tekeri patlıyor falan. Ne kadar şanslı. Keşke bizim de şoförümüz olsa ama benim babam getiriyor şey ya of ya. Babama diyorum bana da şoför al diye ama almıyor işte.
Ya sorma sorma. O kadar çok zor ki zengin olmak.
Berkecan'cığım ben de para bol bol. İstersen sana şoför alayım. <laughs> Çok tatlısınız kızlar ya. Bu dörtlü gruba bayılıyorum.
Ya kızlar duydunuz mu? Okulun balosu varmış ya. Ay, o kadar çok heyecanlıyım ki. Hemen elbise bakmaya başladım bile yani.
<laughs> Sormayın, ben de kendime çok cix bir tane sümüklü aldım. Hepiniz aşık olacaksınız bana. Ya Berkecan ya. Ben zaten sana aşığım şapşik. <laughs> Herkes öyle diyor. Nedense ben de anlamıyorum yani. Bakayım. Fena değilim.
Ya ben aslında çok kararsızım. Çünkü benim balonda olacağı zaman şeyim var. Ee, gemicilik kursu. Evet evet gemicilik kursu var. Ben şey babam yani dedem bana gemici, gemici olabilmem için bana gemicilik kursu almıştı da. Yani belki ona gidebilirim ama daha net değil yani. İnşallah gelebilirim. Gelmeyi o kadar çok istiyorum ama gemicilik kursu da çok önemli yani. Çok para verdik, bir trilyon kadarcık falan.
Ya Bebiko ya, siz bu kadar parayı nereden buluyorsunuz ya? Size gelmeyi o kadar çok istiyorum ki. Hatta şey mi yapsak, bir gün ailelerimizi mi tanıştırsak? Belki dedenle babanı ortak yaparız, ne dersin? <laughs>
Ya ne demezsin ne demezsin. Ben de gelmenizi o kadar çok isterdim ki. Ama maalesef yani ne yapalım. E, belki bir gün geliriz, gelirsiniz, çağırırız sizi. Ya balon için o kadar çok heyecanlandım ki şimdi sormayın.
Güzeller güzeli kızım, yavrum evladım benim. Nerelerde kaldın? Sana çok güzel bir haberim var.
Ya dede biliyorsun işte okula gittim. İşte bugün çok yorucu bugündü. Ben birazcık yorgunum. Zaten akşam da temizliğe gideceğim, olur mu? Ben birazcık dinleneyim.
Dur dur evladım dur, seninle konuşmam gereken önemli bir şeycikler var.
İnanamıyorum ya dede diyor. Yoksa dedesi böyle miymiş? Yani bize anlattığı her şey yalan mıymış kankamın? Neden bize fakir olmadığını söylemedi ki?
Dede eğer balo işini söyleyeceksen söylemene gerek yok. Ben gitmeyeceğim zaten. Annemin bana verdiği küpeleri bozduracaktım ama yapamadım. Annemden bana kalan son şeyi de harcayamadım dede.
Evladım, hayır evladım üzülme. Ben, ben böbreğimi sattım kızım benim.
Ne? Dede Allah seni kahretmesin ya. Böbreksiz mi yaşayacaksın şimdi sen? Zaten bir tane böbreğin yoktu. Niye diğerini sattın ki?
Evladım, sana söylemedim ama benim zaten üç gün ömrüm kalmıştı. Hatta üç günden de daha az olabilir. Ya, yani söyleyeceklerim şu ki sen bu hayatta benim en sevdiğim torunumsun.
Dede başka torunu yok ki zaten.
E yok işte o yüzden diyorum. Eğer ben ölürsem böbreğimin parasını al. Ne olursa olsun o balaya git.
Ya dede ne saçmalıyorsun sen ya? Neler diyorsun öyle, çıldırtacak mısın beni dede, sakın öyle falan deme.
Evladım galiba üç günüm bile yok. Bir, iki, üç.
Dede Allah seni kahretmesin, inanamıyorum sana. Hani hiç günün vardı diye yalan söyledin ya. Allah kahretmesin, ne yapacağım şimdi? Dedem de yok, babam da yok, annem de yok. Bana kim bakacak? Kimin evinde kalacağım ben? Bu evde tek başıma nasıl yaşayayım? Dede neden beni bırakıp gittin?
Kanka, kanka ne oldu? İyi misiniz?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sen, sen benim, benim fakir olduğumu öğrendin mi?
Kanka neden böyle bir şeyiniz oldu da bana söylemediniz? Al bu parayı.
Teşekkür ederim para için ama o kadar da gurursuz değilim be kanka.